Selamün aleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi bir. Günlerden yirmi yedi Nisan Salı. Ramazan ayının on beşinci günü. bin dört yüz kırk iki. Rabbim, hatalarımı, yaptığım cahillik, cahillikleri, işlerimde yaptığım bütün aşırılıklarımı ve benden daha iyi bildiğin her şeyi bağışla. Amin. Bir ayet. Yetimlerin mallarını haksız yiyenler şüphesiz karınlarına ancak ateş dolduruyorlar. Zaten onlar alevlenmiş ateşe gireceklerdir. Nisa Suresi. Bir hadis. Münafığın üç alameti vardır. Konuşunca yalan söyler, söz verince sözünde durmaz ve kendisine bir şey emanet edilince ona ihanet eder. Zekat kimlere farzdır? Zekat, akıl sağlığı yerinde ve ergenlik çağına gelmiş bir Müslüman, bir yıllık borcu ve asli ihtiyaçlarından başka artırıcı nitelikte nisap miktarı seksen nokta on sekiz gram altın değerinde para veya mala sahip olduğunda dinen zengin sayılır. Kişi bu birikiminin üzerinden bir yıl geçince zekat vermekle yükümlü olur ve yılın sonunda da elde bulunan birikiminin nisap miktarının altına düşmemek kaydıyla kırkta birini, yani yüzde iki buçuk zekat olarak verir. Artırıcı nitelikteki mallar altın, para ya da ticaret mallarıdır. Konuyu örnekle anlatacak olursak, iki bin on sekiz yılı on Ramazan günü yüz gram altına ya da bu değerde para veya ticaret malına sahip olan kişi iki bin on dokuz yılı on Ramazan günü yüz altmış gram altına ya da bu değerde para veya ticaret malına sahipse dört gram altın zekat verir. Söz konusu birikim yılın başında nisap miktarına ulaştığı halde yılın sonunda nisap miktarının altına düşerse kişi zekat vermekle yükümlü olmaz. Zekat aynı veya nakdi olarak da verilebilir. Ayrıca zekat verirken zekata niyet, niyet edilmelidir. Evet, zekat verirken zekata niyet edilmelidir. Vesselam.